Elimde gördüğünüz bu şey nedir arkadaşlar? Bir damlalık. Bunu böyle bildiğiniz gibi tepesinde böyle hava sıkıştırdığımız bir kısmı var. Altı ucu boş. Bunu böyle suya batırıp bastığınız zaman hop içine su doluyor gördüğünüz gibi. Peki ben bu damlalığı bu böyle suyun içerisine bıraksam acaba içine su dolar da batar mı? Batar mı?
Ee, batar, kesinlikle batar. Cam çünkü.
Cam çünkü.
Ya bu konularda ben biraz şanssızım. Bunu kabul ediyorum. Siz de kabul edersiniz herhalde.
Evet. Şanssızsın öyle mi? Acaba şey değil mi? İçinde hava olduğu için batmıyor olabilir mi hani? Öyle bir şey olabilir mi?
Aa evet.
Ya.
Su yerine içine ısıtılmış çelik, sıcak çelik sıvı şeklinde çekersen bence o zaman batar.
Arkadaşlar Erhan'ın hayal dünyasına bayılıyorum. Ama e, denemek lazım. Yani içine eritilmiş demir, eritilmiş çelik koysak ne olur? Denemek lazım.
Ama tabii oradan damlayla çekmek zor olur. Sıcak ya, elimiz yanabilir.
Değil mi? Sadece elin yanmaz, emin ol. Her yerin yanabilir. O yüzden öyle bir şeye kalkışmayalım. Biz böyle suyla evde yapabileceğimiz tatlış bir deney yapıyoruz bugün Erhan'cığım. Ee, su ve damlalık. O yüzden ben şimdi malzemelerimi sayayım. Ondan sonra devam edelim. Malzemeler. Damlalıklar, pet şişeler, su bardağı, mengene. Şimdi arkadaşlar damlalıklar dedim. Bakın şöyle iki tane farklı damlalığım var. Birazdan bunlardan bahsedeceğim. Şöyle bardağımı bir kenara alayım. İçi su dolu, ağzına kadar su dolu bir pet şişesi var elimde. Evet, şişemin kapağını açıyorum. Ve bu damlalığımı şişenin içerisine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kendisi batmıyor. Yüzüyor. İçinde böyle ufak demir parçaları da koydum ben hatta daha bir ağır olsun diye. Fakat buna rağmen batmadı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Benim canım sıkıldı bu batmadı diye. Ben de onun canını sıkacağım. Nasıl sıkacağım onun canını? Şöyle iyice ağzını kapatıyorum ve pet şişeyi kenarlardan bastırıyorum. Tatam! Sen batmazsın ha deyip
Demek ki ip var. Oradan bastırınca aşağı doğru çekiyor ip.
çelik ip var hatta. Normal ip de değil, çelik ip var. Arkadaşlar yine tabii ki ip yok. Burada bilim var. Burada sihirbazlık yapmıyoruz. Burada bilim yapıyoruz. Pascal diyoruz arkadaşlar. Biraz güç uyguluyorum tabii.
Bana lisede mengene basfi derlerdi. Tabii. Arkadaşlar gördüğünüz gibi basıyoruz ve ne oluyor? Hop aşağıya doğru iniyor. Peki diğer damlalığımız vardı. Bunu kenara koyuyorum. Bir diğer damlalığımızı da yine diğer bir şişemizin içerisine. Bakın böyle bir göstereyim size. İçi boş şu anda.
Batmayacak.
Batmayacak tabii. Niye? Az evvel denedik çünkü batmadı. İçine biraz su alacağım şimdi. Bir miktar su aldım arkadaşlar. Şöyle ağzını kapatıyorum. Yine batmadı. Yüzüyor gördüğünüz gibi.
Keşke batan damlacık satın alsaydık.
<laughs> Olayımız bu ama. Bunu batırmaya çalışıyoruz. Bak. Olmadı. Az evvel ne dedim?
İki elinle yap, iki elinle yap belki.
Olmuyor. O yüzden arkadaşlar mengene aldım yanıma. Evet, bu gördüğünüz bir mengene. Şimdi onu bir de mengeneyle deneyeceğim. Bakın. Tatam! Gördüğünüz gibi mengene ile yapınca battı. Bir daha yapalım. Bir de şu açıdan yapayım şöyle. Arkadaşlar yüzdürmeye çalışıyorum da. Çok zor galiba ya. Aa, olmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Mengeneyle daha büyük bir kuvvet uyguladım ve ne oldu? Damlalığımız battı. Peki burada anlatmak istediğimiz mesele ne? Şimdi arkadaşlar burada sıvılarla ilgili bilmeniz gereken çok önemli bir bilgi vereceğim. Sıvılar içinde bulunan cisimlere bir basınç uygularlar. Buna sıvı basıncı denir. Örnek veriyorum, siz denize daldığınızda aşağıya doğru ne olur? Üzerinizdeki basınç artar. Yoğunluk, yer çekimi ivmesi ve derinlikle doğru orantılıdır arkadaşlar. Mesela kulaklarınızda ne olur? Böyle bir bu sesler gelir. Burnunuz tıkanır. Sinüslerinize su girmeye başlar. Bunun sebebi basıncın giderek artması derinlere doğru indikçe. Daha yoğun bir sıvıdaysanız, mesela göl ve deniz, bunu kıyaslayabiliriz. Göller daha az yoğundur. Denizler daha çok yoğundur. Mesela demek ki nedir? Denizde derine doğru indikçe daha büyük sıvı basıncıyla karşılaşabilirsiniz.
Burada da ne oldu? Sıvının aslında bu damlalığa uygulamış olduğu bir basınç var. Pascal diyor ki sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yöne ve eşit şekilde iletirler. Burada da sıvı üzerine uyguladığımız basıncı damlalığın her yönüne eşit bir şekilde iletiyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Bakın damlalığın içindeki sıvının seviyesini görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum. Ama şöyle bir seviyede, şu kadarlık bir seviyede. Ben basınç uyguladığım zaman bakın şöyle basıncı uygulayacağım. Damlalığın içindeki hareketi görebiliyor mu kamera? Damlalığın içindeki hareketi görüyorsunuz. Ben buraya basıncı uyguluyorum ve sıvı ne yapıyor? İçerideki havaya basınç uyguluyor ve içerideki sıvı miktarını arttırıyoruz. Bakın sıvı miktarı artıyor, artıyor, artıyor. Aa! Mengenesiz yaptım ha. <laughs> Ne oldu? İçerideki sıvının miktarı arttı ve ağırlığı artmış oldu. Bu sebeple damlalığımız battı. Burada aslında biraz da kapalı kaplara gönderme yapacak olursak sıvı P V N R T formülünü zaten daha önce anlatmıştık biliyorsunuz. Burada N sabit, R sabit, o zaten sabit, T de sabit, sıcaklık da sabit. O yüzden basınç ve hacim ters orantılı çalışıyor burada. Biz bunu sıktığımız zaman ne oluyor? Damlalığın içindeki havanın hacmini küçültüyoruz. Basınç artıyor ve hacim azalıyor. Bu şekilde ne oluyor? Hop, ağırlaşıyor ve aşağıya doğru hızlı bir şekilde iniyor. O zaman sorumu soruyorum arkadaşlar. Soru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Sıvılar basıncı her yöne aynen iletir. B. Sıvılar basıncı uygulanan yönde iletir. Evet, sorunun cevabı.
Bir soru da ben sorabilir miyim?
Evet, dinliyorum.
Yani şimdi çok güzel pet şişeler, damlacıklar da bu gerçek hayatta ne işimize yarar ki yani? Pet şişeye ne zaman denk geleceğiz de damlacığı batıracağım yani.
Çok güzel bir soru sordun. Ee, gerçek hayatta nerede işimize yarayacak? Bizim öğrencilik hayatımızın da asla cevaplanmayan bir sorusuydu bu arkadaşlar. Hocalarımıza sorardık. Bazı hocalarımızın hakkını yemeyelim de bazı hocalarımız sınavda işine yarayacak derlerdi. Ama meselenin özü o değil. Gerçekten bu nerede işimize yarayacak? Nerede kullanmışlar bunu? Çok basit. Her gün arabaya biniyorsunuz. Arabaya binen insanların frene bastığını biliyorsunuz. İşte o frenler bu prensiple çalışıyor. Evet. Hidrolik sistemler, hidrolik pistonlar, işte o iş makinaları, dozerler, petrol kuyularından petrolün çıkartılması meselesi. Bunların her biri Hidrolik sistemlerle çalışıyor. Yani Pascal prensibiyle çalışıyor. Siz frene bastığınız zaman o basıncı gitti daha büyük bir alana, fren disklerine iletti. Alan büyüdüğü için oradaki kuvvet de büyüdü. Hidrolik dedik. Hidrolik freni boşaldı işte. Hidrolik yağı azaldı. Arabanın freni boşaldı gibi tabirler kullanılır. Burada da işte o yağ, şu an arabalarda yağ kullanılıyor. Sıvı ama sonuçta en nihayetinde. O sıvıda bir kaçak oluyor, bir şey oluyor. O fren yağı boşaldığı için bastığınız zaman ne oluyor? Fren görevini göremez oluyor. Yani o sistemler elektronik değil arkadaşlar. Mekanik sistemler ve çok basit gözükse de hayatımızda birçok alanda kullandığımız sistemler. Teşekkürler Pascal. Bugün de sıvı basıncı ile ilgili çok güzel bir deney yaptık. Pascal'ı anmış olduk. Pascal prensibinin nasıl çalıştığını, günlük hayatta ne işe yaradığını da öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda günümüzü yine bilimle aydınlattığımız bir güne merhaba demek adına görüşmek üzere diyorum. Bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın, hoşça kalın.
Acaba Pascal futbolculuktan sonra mı yaptı bu işi, önce mi? Yani çünkü bir dönem Beşiktaş'ta top oynadı. Yani bilimle hep mi ilgileniyordu acaba yoksa çünkü
Yok, İlhan Mansız onu çok baskılamış. İlhan Mansız, Sergen ve Pascal.
o zaman mı basınçı hissedip?
O basıncı hissetmiş. Bir ara atıldı ya Beşiktaş'tan. O ara bilime vermiş kendini. Tabii.
Ya, ben hiç tahmin etmiyordum.
Ben de hiç tahmin etmiyorum.
Gerçekten hiç bilmiyordum yani.
Pascal enteresan ya. Vallahi çok acayip işte.